Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield 2042 videosuna hoş geldiniz. O adam üzerimizde gidiyor. Düştü mü lan? İyi gidiyordu. Hocam bir sallama. O bunu vururum ama. Dur 2 dakika dur ya, vurayım şunu. Aa, diğer bölgeyi alacaklar. Dön hocam, geri dön. Dönme ya da devam. Bozuldu mu lan?
Hostile infantry, around 300 meters.
Hocam göremiyorum önümü ya. Lan ne adamsın, gitmedim bir ya 2 saattir. Map'i büyütelim. Tank beni ezmezsen. 2 dakika. Hocam sürme ya. Lan niye beni geriye aldın? Ah be abi. Kaç kişi vurdu bana? Yok mu medik? Medik. O da ölmüş. Oha artık her yeri almışız lan. Kimse gitmedi mi bizim arka tarafa? Bu nasıl takım? Karşı taraf bayağı kötü galiba. Hissederek vurdum, olmaz. Yuh artık ya, ne güzel vuruyorduk. Helikopter bizi mi seçtin ya? Çekilişte biz mi çıktık yani? Bu mudur abi? Lan adamı patlatmaya geliyorlar. Vallahi C5 yiyeceğiniz ya. Nereye geldik?
Adam ne güzel gidiyordu. Arkadan tank geliyor. Gelmiyor. Ya buraya binme ya. Arkaya biniyor, oturuyor saçma sapan. Önümüzü de göremiyoruz. Uf, çok iyi vuruyorum ya. Oğlum bir bir ölüyoruz. Kim sıkıyor size ya? Sniper da var. Ulan dağda adamlar. Şuradan çıkar mı? Çıkmıyor. Buradan çıkar mı? Çıkıyor. Ya hocam nereye vuruyorsun da bizi sıkıyor ya? Neler yapıyorum ben de anlamadım ama. Lan bizim adamlar var burada. Onlar da var. Lan o da mı bizim adam? Yuh artık yani. Onu ben oynadım, öyle tutturmak kolay değil onu. <coughs> Açısını falan hesaplaman gerekiyor. Bildiğim matematik gerektiriyor ya. Azıcık da fizik. O ne orada öyle? Hocam şurayı bir sizi safe'e alayım. İstediğiniz yere gidin. Yine günü kurtaran ben olayım. Burada bir arkadaş çok kötü ölmüş. Rip. Location. Devam. Safe galiba. Şöyle bakalım da yine. Nereye gidiyoruz ki? Ne var burada? Ha. A1. İşaretliyorum.
Distant marker, let's move there.
Spotlayamadım ya.
İnen olmadı lan. İnanmışlar. Helal lan. Helal tank. Ne oluyor ya? O taraf ya.
Enemy armor clear! East! Need momentum.
Dağa taşa sıkıyorum ya. Hocam boş yer yok tabi.
Enemy is down! Need to reload.
Hocam biz burayı alıyoruz da bak aynen arkayı almışlar. Yani muhtemelen öyle bir şey olacaktı. Nasıl vurdum lan? Hocam yine günü kurtaracağım ama bir ammom lazım. Ammo yok. Smoke atamıyoruz.
Reloading! Cover me! 150 meters.
Hocam yattın da yolun ortasına yattın yani. Orada ben görürüm. Ammo ya. Kim ammo? Thank you brother.
Reloading!
Hadi lan. Reload. Bu sıkıntısı var bunda. Reloadlamıyor hızlı hızlı ya. Bak 123 oldu daha. Daha reload lazım bana. En az 200 olması lazım. Kaldır kafayı. Kaldırmadı. 123. Lan şey gitmiş. Bize lojistik lazım ya. Bu kadar adam nasıl geri dönecek oraya? Geldik buraya koşa koşa. Bu ne lan? Tepeye çıkmaya gerek yok. Şuradan girelim. Hocam ne yapıyorsunuz burada? Çömmüşsünüz. 500 kişi. Şöyle bir açın lan kapıyı. Ve bitti bura. Lojistik. Bu kadar adam nasıl gidecek? Şuradan arabaları alalım. Lan etrafımda kırmızı kırmızı noktalar görüyorum.
Hocam bir tane lojistik ben buldum burada, getiriyorum. Öl lan. Yapıyor muyum bu sporu acaba ya? Öyle bir duyum aldım ama sanki biraz iyiyim gibi.
The battle goes well. We have conquered more sectors than our enemy.
They now control Charlie sector.
Hostile tank marked. 40 meters from my position.
Ah be. <laughs> İyiydi. İyiydi iyiydi. Ama takımlar çok şey ya. Karşı taraf çok kötü. Oğlum adamların base'i değil mi bura? Base'ini vurmayalım ya. BF3'te bunu yapanları sövüyorduk. Baksana açısal olarak çok, mesela şuraya atayım. Yani yakın oluyor da uzağa atamıyorum. Ne reloadladım be? 3 saat reload. 8 saat reload yapması normal mi ya? Harbi base mi rape'liyoruz? Yok lan, öbür taraftan doğuyabiliyorlar, iyi bari. Çok fazla kişi var lan orada. Hocam ben bu oyuna bunun için gelmedim. Ben ön cephedeyim. 1v5 oynarım. Drift at. Yalnız bu tankları durduramayacağız ha. Adamları durdururuz da tank geliyor yani.
Echo sector has been conquered by us.
A1'i alıyorlar. Benim nöbetimde olmaz.
We control most sectors on the battlefield.
Lan kafaya vuram dedik. Vuramıyorum.
Uuu. Adam bütün takımın onurunu kurtardı. Hocam sana doğru araba geliyor. Onu patlatamayız yalnız. Ne yapacağız onu? Geliyor mu? Aman. Hiç bekleyecek halim yok. Çok uzakta ya. Buradan bir gitsek mi ki ya? Burayı salmanın vakti geldi gibi sanki. B1'e dönelim.
Stop! Forget it!
Dönüyoruz. Tanklara bir şey yapamıyoruz. Aslında aldılar orayı da. Her yer tank ya. Kıpkırmızı tanklar.
All sectors.
Oğlum önünüzde adam var, görmüyor musun ya? Kimse map kullanmıyor ya. Ben bunu anladım yani. Ne spot kullanıyorlar ne bir şey. Spot da yok, map de yok. Mapsiz, spotsuz ne kadar oynanırsa. Burası da amma düzlükmüş arkadaş. Bir tane siper alacak yer yok. Şurada bir adam var sanki. Kafalar görüyorum da vuramıyorum. Çok uzaktasın be.
170 meters away.
Mermimi harcayamam vallahi. Hocam şurayı görün ya. <laughs> Sıksanız oraya. Oo, çok fazla ışık var.
Marking a threat west.
Hocam yardım.
Multiple hostiles.
Buradan vurulmaz ya. Aşağı inmek lazım. Çok göze batıyorsun. Talion. Var mı biri ya? Lan oğlum arabayla dolanıyorsun. <laughs> Şu adamı görsün. Ezmeye mi çalışıyor? Oo, çok iyi ya. Savaş budur ya. Her yer adam. Ama benim silahım menzili yetmemeye başladı.
There's a tango, 170 meters.
Çok uzak ya. Oo. Adam şekil şukul yaptı. Koşmayalım oradan bir daha.
Şu dağlar hep adam da dibimizdeler hatta. Bir sniper'lık işim var ya. Uf, ne vurdum be.
Hostile target, northwest!
Nasıl gideceğiz oraya ya? Bir rushlayasam mı dedim de.
Hostile enemies on my mark, 150 meters.
Çıkar çıkar kafayı çıkar. Çekinme la.
Spotted a hostile fire team.
Command is watching.
Koştum sanırım.
Keep me covered.
Ulan üzerimde araba geçti ya. Eyvallah. Çanakkale'de cephe önünde savaşıyor gibi hissettim ya.
This battle is won. Don Pats, we owe you a debt.
Of iyiydi ya. Takım farkı çok fazlaydı. Benim skorum adamların birincisinin skoru yani, yapacak bir şey yok. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.